Ursu Hastanemiz biliyorsunuz 4 yıldır kapalıydı. Kira sözleşmesi imzalandı.
Burada Sayın Valimiz ve AK Parti MKYK üyemiz Vildan Hanım başta olmak üzere bu konuda ciddi anlamda destek oldular.
Merel Dervişoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Pozitif Bakış programında konuşan AK Parti MKYK üyesi Vildan Polat, Şanlıurfa sağlığı ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Urfa yereldeki sorunlarla ilgili Cumhurbaşkanı ile konuşuyor musunuz? Yani sağlık anlamında, hastane anlamında, yetersizlikler anlamında.
Şehir hastanesinin çalışmalarına başlanıldığını ifade eden Polat, yüklenici firmanın sıkıntılarından dolayı ihale iptal edip yeni bir firmaya ihale verildiğini ve çalışmalara başlanıldığını kaydetti.
Şehir hastanesinin yine temelinin atılmasında sıkıntılar vardı. Biliyoruz, farkındayız. Yani projeyi alan şirkette problem çıkmıştı. Sayın Cumhurbaşkanımızı ilettik. Bakan Bey'le görüştü. Bakan Bey oranın ihale sürecini tekrar başlattı. Yeni firmaya verildi. Yeni firma bir hafta 10 gün önce İl Sağlık Müdürümüz duyurusunu yaptı. Gelip şey aldılar, başlayacaklar çalışmalara. Başka bir firma yap işlet devret modeliyle firmada sıkıntı vardı. Yani firma başlamıyordu. Değişti, sıkıntı yok yani şu an başlayacak.
MKYK üyesi Polat, 4 yıldır Şanlıurfa'da kapalı olan Özel Ursu Hastanesi'nin de 1 Ekim'de Eyyubi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne bağlı olarak açılacağını ifade etti.
Havara'da Covid'den dolayı sıkıntılarımız olmasın diye Sayın Cumhurbaşkanımızdan yine rica ettik. Ursu Hastanemiz biliyorsunuz 4 yıldır kapalıydı. Kira sözleşmesi imzalandı. 1 Ekim itibariyle orada birkaç gün içinde görevlendirmeler yapılıyor. Orası da Eyyubiye Hastanesi'nin şubesi şeklinde 80 tane yoğun bakımıyla orada hizmet verecek.
Hizmete açılacak.
Geçtiğimiz günlerde mikrofonlarımıza konuşan İl Sağlık Müdürü Emre Erkuş da hastaneyle ilgili çalışmalara başlanıldığını kaydetmişti.
Burada Sayın Valimiz ve AK Parti MKYK üyemiz Vildan Hanım başta olmak üzere sayın vekillerimiz, il başkanlarımız bu konuda ciddi anlamda destek oldular ve gayret gösterdiler. Buraların kiralanması için, takiplerin yapılması için, Sağlık Bakanlığımızdan onayının çıkması, Cumhurbaşkanlığımızdan onayın çıkması için çok büyük gayretler gösterildi. Vatandaşlarımız belki bunları bilmiyor ama bunlar için ciddi mücadeleler verildi ve bunlar onaylandı. Şu